Ey yükselen yeni nesil! Gelecek sizindir.
Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
on dokuz Mayıs Ulusal Egemenliğin başlangıç günüdür.
Tam yüz iki yıldır aynı gemideyiz. on dokuz Mayıs'ın yüz ikinci yılı kutlu olsun.
on dokuz Mayıs güven, sevinç, hareket günüdür.
Gurur senindir Türk gençliği. Emanetine sahip çık.
on dokuz Mayıs kutlu olsun bütün milletimize. yüz iki yıldır aynı gemideyiz.
on dokuz Mayıs gelir. Arkasından neşe gelir.
on dokuz Mayıs ulusal egemenliğimizin temellerinin atıldığı bir tarihtir.
Atam bir adım attı, peşinden koskoca bir millet ayağa kalktı.
Ey Türk gençliği, vazifelerini unutma.
Yaşasın on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. Ey Türk gençliği!
on dokuz Mayıs Kurtuluş Günü'dür, milletimizin en güzel günüdür.
Bu bayram gençlere armağan olsun.
Ülkemizin geleceği, gençlerin bayramı, Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.